Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yaramaz Kızlar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yarışmamız cezalı kavun yeme yarışması arkadaşlar. Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Kazanan kişi kaybedenin başında su dolu balonu patlatacak. Hazır mıyız kızlar?
Hazırız.
O zaman başlıyoruz. 3, 2, 1. Başlayın. Çok güzel gidiyorsunuz kızlar. Bakalım bu yarışmayı kim kaybedecek? Suna çok güzel gidiyorsun kızım. Devam devam. Çok güzel gidiyorsun. Devam. Acele etmeyin. Sinem bitirmek üzere. <laughs> Devam devam. <laughs>
Dom dom domates.
Devam. Ağlamak yok. Ağlamak yok. Devam. Devam. Ağlamak yok. Sinem kazandı. Suna kaybetti. <laughs> Yapacak bir şey yok kızım. Bir dahakine sen kazanırsın. Ağlama. Evet, Suna kaybetti. Sinem kazandı ve
Ağzım o kadar doldu ki domatese döndüm.
evet, şimdi Suna'nın cezası var. Su dolu balonu patlatacağız. Sinem evet şu an patlatıyor. <laughs> Tamam. <laughs> Tam başın üstüne.
Evet tamam bir. Hazırsınız. Anam.
3, 2, 1. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.